Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz sizin için. Şimdi bir fincan kahve içtik. Sizin için yorumlayacağım. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Falcı anneniz YouTube'da sizin için yorumlama başlayacak Allah'ın izniyle. Nedir haliniz, çıksın falınız. Ve yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, Falcı Anne ve o bir kanalımı da takip etseniz, destek verseniz çok sevinirim. Falcı Anne 3. Hayrınız de olur, hayır içinde de kalırsınız. Ve herkes için geneldir. Herkes için uymayabilir. Yani hepiniz için bir şey var içinden. Karşınıza çıkmışsa tesadüf, yani demek ki bir şey var içinden karşınıza çıkmış. Yoksa karşınıza çıkmazdı. Ve şimdi YouTube'da biliyorsunuz, YouTube'da 20 dakikadır, TikTok, Instagram çok kısa. Ama hepinize teşekkür ederim yorum yaptığınız için, takip ettiğiniz için ve görüyorsun, size gösteriyorum fincanınızı. Ondan sonra yorumlamaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Şimdi yorumluyorum arkadaşlar, fincan önünüzde. Uzun bir yolculuğunuz var. Bir yere gideceksin, bekliyorsun. Haber, o telefon haberi gelirsen gidersin. Küçük bir göze nazara gelmişsin. Biraz sanki işiniz takılmış. Ya da işiniz istediğin gibi gitmemiş. Ya da karışmış biraz. Biraz sanki cebin deli gibi. Bir geliyor, bir daha ayın başı olmadan bir bakıyorsun bitti. Yani siz de bilmiyorsun. Bir de sanki bir ayrılık yaşamış gibi biri de var. Bu nedir artık biliyorsunuz, bu kişi gerçek sevgiyi, mutluluğu sizden bulmuş. Ve tek gerçek sen gerçekçi olmamışsın. Yani herkese güvenmiş ama gerçek sen varsın. Senin gerçeği seni o kadar yani sizi beğeniyor, istiyor. Kıymeti hiç bilinmemiş. Hep arkasından, bu erkeğin arkasından hep sanki arkasından vurulmuş ve onun kime güvenmiş doğrusu darbe yemiş. Arkadaşlar herkese uymayabilir demişim, size uyanı alın. Uymayını size uymuyorsa evrene gönderiyorsun ama hepiniz için bir haber var. Yani benim işim yok, başkasının sayfasına gireyim, ona yorum yapayım. Ya bazı kişiler beğenmiyorsan da işin yoktur. Ya senin için özel çekmiyorum. İsteyen kişiler özel baktırabilir. Yani fala inanıp inanmayan sizin sorununuzdur.
İnanmıyorsan izlemeyin diyelim. Bu her şeyi inanmamıza gerekiyor. İnan ki bazı şeyleri inanmazsan gerçekten zaten o nedir? Hiç isteğimiz gibi olmuyor ve olmayacak. Bunun için ve güvenmemiz gerekiyor ne olursa olsun ve olsun diye. Ve diyelim ya bazı kişilere desin ya 40 defa desin delidir deli olur. Ben ölürüm ölürüm. Bu olmayacak olmayacak. Param yoktur paran olmaz. Bunun için hep olumsuz düşünmeyin. Hep olumlu düşünün ki bu önünüzde. Zorluk yaşamışsın, sürekli mücadele vermişsin ve bu erkek de sevgi, ilgi sizden görmüş. Şimdi aklında sen varsın ve biraz korkusu var, biraz da kendine güvenmiyor. Onun için hala gelmemiş, hala beklemede kalmış gibi bir hata yapmış gibi görünüyor. Ve bu hata sizin yokluğunuz çok üzgündü ama hala bir güzel hayaller de hala kuruyor seninle. Ve kafasını dağıtmak için böyle iş yaparken de sizi düşünüyor. Ve tek bir dakika sizi hiç düşünmeden geçmemiş bu kişi. Ne kadar neşeli de gözüksen gene de fırtınalar koparıyor. Ve biraz derin korku ve üzüntü yaşamış olabilir. Yakın geç vakit size dönüş yapacak ve sevgi, yani sizin değerini bilmiş. Bu değer, yani değerini gerçekten bilmelisin ve değerini de biliyorsunuz. Ve sensiz yapamayacak bu erkek ne kadar ayrılmışsa da gene bir araya geleceksin, gene barışacaksınız. Bu ne? Bu nedir yani? Ve onun için bir rahatlama olur. Bak görüyorsun, burada gördüğüm kadar. Şimdi beklenen bir para var. O da bir süre sonra gelecek, rahatlama olacak. Sıkıntıdan kurtulacaksın. Yakın zamanda hayatınıza girecek bir kişi var. Gerçekten çok üzülmüş, çok yıpranmış. Yani bazı zamanlarda sıkıntı yaşıyorsun. Keşke başımı alıp gitseydim gibi bir düşünce içine girmiş. Ve biraz yavaş yavaş sıkıntılar geçecek. Bir yolunuz var. Yolunuz açık ve mutlu bir gün yaşayacaksın. Güzel bir hediye de biri sana verecek ve sirkeleneceksin. Geç kaldın. Ama sirkeleneceksin ve sanki bir moralin düzelecek. Bu sıkıntı bitecek.
Hak ettiğin çok fazla değer vermişsin. Ve bırak da seni kaybeden üzülsün. Ve için açılıcı bir durum var. Biraz çabalaman gerekiyor. Ve bu çabanın karşılığını daha güzel olacağını görünüyor. Allah'ın izniyle. Ve birisine kalbini kaptırmışsın. Bir erkek size bir telefon haberi gelecek. Bu kişi ailen E harfi olan size adım atacak. Bu kimse bir erkektir. Ve sanki bu kişi kalbini sana mühürlamış, senden başka hiçbir şey düşünmüyor. Ama sürekli ne yaparsan yap seni düşünüyor ve senden hoşlanıyor. Ve yazayım yazmayayım biraz tereddütlüdür. Acaba da kalmış. Biraz zorlanıyorsun, biraz kaygılanıyorsun, biraz borcunuz da var canım. Bunu vermek istiyorsun. Ama çok düşüncelere dalmışsın gibi. Ve biraz daha toparlanacaksın gibi. Sana yapılan kişiler var. Sanki kader yerini bulacak. Ve kim sana ne yapmışsa aynısını olacak. Gelişmeler hayatınızdan olacak. Herkesin sanki böyle hayatta yeni başlangıçlar yapabilirsin. Artık nedir kafandan geçirecek? Ve buradan da diyorsun ki ben ne yapabilirim gibi bir hale güvensizlik var. Buradan ikinci vakitte huzurunuz olacak ve çok da denge kuracaksın bir kişiyle. Hissettiğin bazı sorgular, yüzleşme, konuşma sanki hiçbir şey de boşuna değil. Hayattan sizi dengeye getiriyor ve bu denge sizi mutlu edecek ve bir de hak ettin fazla vermişsiniz. Ama hak edeceksin iyi. Sen cevap istiyorsun bir kişiden, bir cevap aklında ve biraz odaklan hayatından. Geçmiş seni ne kadar sarsmışsa ayakta duracaksınız canım. Ve bunun da görüyorsun bir sürü ve böyle küçük küçük sorunlar var. Ve gözlerini kapa, düşün, taşın acaba neden bu başıma geliyor bileceksin. Ve yeniden doğuş gibi, doğacak gibi hissedeceksin. Yolun aydınlanıyor, bir uzun telefon görüşmeniz var ve biri hasta görünüyor. Bu hasta var. Biri geçmişte hayatına girmiş çıkmış.
Sanki biri sana zarar da vermiş. Artık sen bunları hiç önemsemeyeceksin. Bir güzel taze gelecek mutluluk ve bir önünüzden açık net bir mutluluk olacak Allah'ın izniyle. Ve bekleyen bir kişi var. Bekliyorsun acaba ne kadar önemsiyor, ne kadar sana değer veriyor ama sen inanmıyorsun gibi. Biraz güvensiz yaşıyorsun. Bunun için biraz güvensen iyi olur arkadaşlar, size diyeyim. Siz de bakıyorsun gibi ve bunun da bu erkek seni her gece seni rüyada görüyor çoğunlukla. Ve bu rüyada gördüğün sanki bir kişi de seni aldatmış gibi görünüyor. Bunun için aklındaki kişiyi biraz değerlendiriyor. Biraz da tereddüttedir. Artık yapayım, yapmayayım, edeyim, etmeyeyim. Hayatını, ilişkini sanki hedefliyor gibi görünüyor. Senin de ne istediğin anlamıyor. Bu sorgu biraz duraklanmış. Geçmişte hayat kırığı uğramış ve sıkıntı yaşamış biri var. Kendisi de yaptığın hatalar var. Her şeyi en ince düşünüyor ve onun kararsızlığı artırıyor. Ve onun için düşün taşın ve hayatından sanki özel sizi bir yere koyuyor ve çevrede etki oluyor. Neden? Bir şeylere başlamak istiyor. Cesaretini toplamaya çalışıyor. Kendi kendine biraz içinden korkular var. Hem ilişkiden başarısız olmak böyle biraz sanki endişeleniyor. Bir de birisine bağlamak için biraz korkuları da var. Aranızda bağlar fiziksel sanki bir bağ olacak gibi biliyorsun onun için. Biliyorsun bunun için bir de kalbinizde, zihninizde bir savaş veriyorsun. Nedense hala kararsızsınız arkadaşlar. Bunun için ve artık ne yapacaksınız bilmiyorsun. Bir karar vermelisiniz.
Canlarım benim, gece bakıyorum sabaha kadar kim söylüyorsa Ramazan'dan biliyorsun bakıyorum yani. Her istiyorsanız bana özelden ulaşabilirsiniz. Biliyorsun her çeşit fal bakıyorum, kurşun döküyorum. Hangisini istiyorsun? Ve bir de bir erkek yoğun duygular size besliyor. Sizi çok seviyor, çok düşünüyor. Sürekli aklında siz varsınız. Sürekli ne yapıyor, ne ediyor gibi. Ama biraz cesareti yoktur bu kişinin. Biraz sanki beğenmekten değil. Değer, çok derin sevgisi var. Biraz geçmişte biraz korkular var. Neden başına eskiden bazı şeyler gelmiş ya. Onun için biraz korkuları var. Bir de çevrenizdeki bir kişi size yakın, sizinle ilgili bir sanki bir şey yapmak istiyor ve cesaretini toplamak istiyor. Ve buradan diyorsun ki ben aşkı istiyorum. Bir erkek karşınıza çıkacak, diyecek ben yaptın sen yapma, gözyaşı döküyor, pişmandır. Artık neden pişmanlık duyuyor? Eski geçmişinden artık kız arkadaşıdır, nişanlıdır, nedir? Yani kutlayacaksınız bir gün, onun gözyaşı senin mutluluğun olacak ve belki 18-19 ayın bunu geri size gelecek gibi biliyorsun. Ve bununla sanki uzlaşma olamıyor. Ve bir de sizi kandırıyor ve sizi güzel konuşmayı bilen biridir. Ve bu ilişki için sanki dili güzel, hoş da sizi kandırabiliyor. Canını sıkma, işine, gücüne dal. Zaten bu kişi size dönecek görünüyor. Ve ne kadar ne olursan olsun bu kişi gelecek ve kapında size geliyor. Ama çok sinirlisin. Çok da patladın, patlıyorsun. Sanki duygularına hakim oluyorsun. Bir kişiyle tanışacaksın. İki erkekle sanki bu iki erkek arasından kalabilirsin gibi. Birisine de bir para vermişsin. Bu parayı alamıyorsun, bekliyorsun. Canım, bir erkeğin çok sorunları var. Bu sorunları size söyleyemiyor, açıklamıyor ve sanki sıkıntı yaşıyor onun için ve sanki bu kişi Ben seni çok seviyorum, seni kaybetmek istemiyorum. Ama geldim sanki anlaşacak bir durum değil. Hane içinden sorun yaşıyor, sıkıntı yaşıyor ve ani enerjisinde senin için ne düşünüyor bakıyorum. Aşkını devam edecek, sevgisi de devam edecek size söyleyebilir. Sizden uzaklaşmış olabilir. Onu çözmeye çalışıyorsun. Bu kişi ciddi, duygusal acı çekiyor ve birbirinizi engellenmiş olabilir, mutsuzdur, huzursuzdur, sıkıntısı var bu erkeğin ve sanki güne güzel başlayamıyor. Bir hata yapmış ve sensiz tadı tuzu yok ve sensiz mutlu da değil. Sanki kimse beni mutlu etmiyor. Sen bana çok iyi geliyorsun. Ve net bir şekilde kırgınlıklar var. Bütün sıkıntıları geride bırakacak. Herkesi karşına alacak, sana doğru gelecek ve mücadele olacak. Boşanmış olabilir, bir ilişkisi bitiyor olabilir. Üçüncü kişi net bir şekilde arkasında bırakacak, sımsıkı size sarılacak ve temiz, sanki samimi bu kişi size gelebilir arkadaşlar. Şimdi tabağınıza da bakalım arkadaşlar. Diyoruz sıkıntınızı dökecek, bir türlü dökemiyorum. Canlarım benim, biraz sıkıntınızı döktük. Siz diyorsun bu kişi düzelecek, düzelecek. Siz düzelirsin, o düzelemez. İnatçı keçidir. Ve yolunuz var, yüz yüze görünüyor. Bir düğün var, bir gelinlik giyen bir kişi var. Buradan yollar var, yollar var. Sıkıntılara çıkacaksın. Sıkıntılar hepsi bitecek. Mutluluk sizin önünüzdedir. Allah'ın izni ile rahatlama size olacak. Haber alacaksınız. Güzel haberler sizin önünüzdedir. Yakın zamanda Allah'ın izniyle bu haberler, bu mutluluklar size iyi gelecek gibi görünüyor. Belki çok bekledin, belki çok düşündün, belki ne oldu ne bitti. Çok kafana takıyorsun.
Ama hepsi bitecek. Biraz sıkıntın var, döküyorsun zaten. Döktün yarısı yarı kalıyor. Bir kişiye ihtiyacın var, sana yol göstersin. Yol gösterici olsun. Birisini koruyorsun. Arkana koyuyorsun. Yavaş yavaş tepeye çıkıyorsun. Bir haberiniz daha var. Bu haber de size gelecek. Bu haber yakın, geç, yani duyacaksın, sevineceksin. Buradan bir sıkıntı bitmiyor gibi bir mahkeme var. Bu mahkeme sonuçlanacak. Sizin tarafınızdan sizin gibi istediğin gibi olur. Bir erkeğin elinden bir şey var sana verecek. Bir balığınız ağzını açmış, sizin nasibiniz geliyor. Kaç tane telefonlar arka arkaya gelecek ve buradan sanki çembere girmişsin ve buradan koşa koşa biri size geliyor. Ve gözler sizin üstünüzden çok fazla duruyor. Yani fazla sizi böyle sanki takip eder gibi. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ve sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ve gerçekten takip edersen, yorum yaparsan sevinirim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günlerde, hayırlı cumalarda.